Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Marmaris'e gidiyoruz. yirmi Mayıs Marmaris'te yarışlarımız var. Denizde yüzmek gideceğiz. Şu anda Bafa Gölü'ndeyiz.
Kahvaltı yapıyoruz.
Kahvaltı yaptık. Birazdan yola çıkacağız. Erkekler gibi yani.
Evet, Marmaris'te e, sporu destekliyorlar. <laughs> Çok güzel bir bisiklet yolu yapmışlar. Hatta önümüzde bir bisikletçi gidiyor, evet. Çok güzel. Şu mavi yol komple bisiklet yolu. Ve yanında demirler var. Ee, yanında demir olmasa büyük ihtimalle oraya araba park ederler ama. Ve bisikletler için de yaya geçidi bile yapmışlar karşıdan karşıya geçebilmeleri için. Evet, beşinci Uluslararası Arena Aquamasters Yüzme Şampiyonası biz geldik.
Birinci Serkan Atasay, Fenerbahçe Spor Kulübü.
Evet arkadaşlar, bugün yarışımız olmadığı için biz tatilimizi çıkartıyoruz. Birazdan akşam yemeğine gideceğiz. Çok merak ediyorum menüde neler olacak. Bakalım, bu arada yarın saat onda başlayacakmış yarışımız. Çok erken bence, o saatte nasıl yüzeriz bilmiyorum. İnşallah dalgalı olmaz.
Aa, kopardım.